Arkadaşlar, ben Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Hentbol Antrenörü Murat Ülker. Bugün sizlerle hentbol konusunu işleyeceğiz. Hentbol oldukça hızlı oynanan, çeviklik ve güç gerektiren bir oyundur. Altısı saha içinde, biri kaleci olmak üzere yedi oyuncu ile oynanan bir takım oyunudur. Bir takım karşılaşmaya on altı oyuncu ile katılır. Maç esnasında dokuz oyuncu yedek bankında oturur. E, Hentbol sahası alanı kırk metre uzunluğunda, yirmi metre genişlikte bir alana sahiptir. E, Kale ölçüleri iki metre yüksekliğinde, üç metre genişliğindedir. Müsabakalar otuz dakikalık iki devre üzerinden oynanır. E, Kaleden altı metre uzakta olan D harfinin biçimindeki kale alanı çizgisi içinde yalnızca kaleci durabilir ve kaleci bu alanda istediği gibi hareket edebilir. E, kural gereği savunma ve hücum oyuncuları bu alana giremezler. Kale sahası içinde duran, yerde yuvarlanan topa sadece kaleci müdahale etme hakkı vardır. E, dokuz metre uzakta olan serbest atış çizgisi ise kesik çizgiden oluşur ve serbest atışlarda hücum eden takım bu çizgiyi gerisinde durmak zorundadır. Takımlar sınırsız oyuncu değiştirme hakkına sahiptirler. Değişecek oyuncunun oyun alanını tamamen terk etmesi koşulu ile bütün oyuncular kendilerine ait değişme çizgisi oyununa, oyuna girebilir ve çıkabilir. Hatalı değişim yapan oyuncu iki dakika cezası alır ve takım iki dakika eksik oynar. Oyun sahasının ortasında hakem düdüğü ile birlikte başlama atışıyla oyun başlar. Başlayacak takım kura sonucu ile tespit edilir. Her takım rakip takımın kalesine gol atmaya ve kendi kalesini rakibin hücumundan korumaya çalışır. Oyun, hentbol oyunu, hentbol elle oynanan bir oyundur. Topu çift elle tutan oyuncunun elindeki topa hiçbir şekilde vurulamaz, çekilemez, alınamaz. Diz altı ve ayaklar hariç vücudun diğer bölgeleri ile, ile topa temas edilebilir. Yalnız kaleci ayaklarıyla savunmayı yapma, yani gelen şutu kurtarmak için e, ayaklarıyla kullanma hakkına sahiptir. Eğer bir oyuncu ve takım arkadaşları kural ihlal etmeden topun tamamını rakip kaleye atarlarsa bu bir gol olarak sayılır.
Gol sonrası yarı sahadan oyun başlar. Oyuncular topu yere sektirerek oyunu e, hızlı bir şekilde pas yaparak savunmanın açığını ararlar. Oyuncular istediği gibi top sürme hakkına sahiptirler. Ancak top sürmeyi bırakıp topu çift elle tuttuklarında oyuncunun tekrar top sürme hakkı yoktur. Tekrar sürmesi halinde rakip takım lehine serbest atış verilir. Oyuncular topu elinde üç saniye tutabilir. Topla sadece üç adım atabilir. üç adım sonrası ya pas vermeli ya da uygun bir pozisyonda şut atmalı. Aksi durumda rakip lehine serbest atış verilir. Top eller açık olarak vurmadan, zorlanmadan rakip oyuncudan alınır. Rakibi bedeniyle engellemek serbesttir. Oyun içerisinde vücut temasları izin verilir. Ama asılma, çekme, yükleme yasaktır. Bu bir faul, bu bir fauller serbest atış olarak değerlendirilir. Eğer bir gol şansı engellenirse hakem yedi metre atışına karar verir. yedi metre atışında hakemin düdüğünden sonra üç saniye içerisinde yedi metre atışını kullanması gerekiyor. Atışı kullanan oyuncu sabit ayağını kaldıramaz. Çizgiye basamaz, yedi metre çizgisini geçemez. Hakemler e, faul şiddetine göre arttırmalı cezalara başvurabilir. Arttırmalı cezalar sözlü uyarı ile başlar. Devamında sarı kart ve iki dakika zaman cezası olarak devam eder. iki dakika zaman cezası alan oyuncu iki dakika boyunca yedek kulübesinde oturur, yerine bir oyuncu giremez. Süre tamamlanana kadar bir takım bir kişi eksik oynar. Bu oyuncunun maç içerisinde üç defa iki dakika cezası alması, yani kırmızı kartla atılması anlamına gelir. Ağır sportmenlik davranışlarda rakibin sağlığını tehlikeye sokacak fauller oyuncu direkt olarak kırmızı kartla atılabilir. Ee, ve o oyuncu maçlık, o maçlık ve o oyuncu o maçta e, kesinlikle oyuna giremez. Eğer bir takım belirgin bir şekilde gol atma teşebbüsünde bulunmuşsa ve zaman geçirmeye yönelik davranışlarda bulunuyorsa hakemler tarafından pasif oyun olarak uyarılır, uyarı devam edilir, top rakip takıma verilir.
Maç sonunda hangi takım daha fazla gol atmışsa o takım galip gelir. Galip gelen takım iki puan alır. Berabere, eğer gol sayıları eşitse, sonuç berabere kalırsa bir puan alırlar. Oyunda iki hakem, hentbol müsabakalarını iki hakem yönetir. Ee, hakemler e, kenarda iki yardımcı hakem bulunmaktadır. Bir yazı hakemi, bir de saat hakemi bulunur. Hakemler oyun kuralını düzenli uygulamakla yükümlüdür. Oyuncular hakemlerin kararına uymakla yükümlüdürler. Kısaca hentbol kuralları böyledir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evde kal, sporla kal. Görüşmek üzere.